Gel oğlum.
Aa buraya.
Hop!
Seydik ya.
Evet, şimdi Zingirdelik denen yere gitmeye çalıştık ama bulamadık.
Zingirdeğin tam aşağısına inmişim. Geri çıkıyor kısa.
Burada, burayı dere zannettik ama burası bir e, kanyon vadi gibi bir yer.
Ya yukarı gelin. Ha oradan atlayalım.
Aşağısı görünmüyor.
Dikkat et ha.
Böyle gidiyor.
Şu Sami buralarda ölüm ölü de kayınçam. Ya ittin derler, seni itti derler.
Şimdi başka bir yol deneyeceğiz.
Ah miras. Ya çıkın şuradan ya.
Evet, şimdi Zingirdelik mağarası denen yere geldik. Aslında burası bir kanyon gibi. Aşağısı yarık var ama aşağının sonu görünmüyor. Şöyle bir bir de bu tarafa doğru.
Tamam, tamam aşağıdan aşağı ineceğim.
Şöyle yaklaştırayım. Aşağısı görünmüyor. Şimdi biraz biraz önce şu kayanın üzerindeydik.
Ah, dur yorulduk.
Farklı bir noktasına geldik. Biraz önce çekmiştik burayı. Ben şimdi aşağısını göstermeye çalışacağım. Bu aşağısı görünmüyor. Buranın ismi Zingirdelik. Herhalde sonu olmadığı için öyle bir isim vermişler. Evet, bu köyden arkadaş burayla ilgili biraz bilgi verecek.
Evet arkadaşlar, burası Samsun Vezirköprü Kızılkese Mahallesi. Zingirdelik mevkideyiz şu anda. Buranın isminin e, nereden geldiğini sorarsanız sonu yok buranın. Buranın sonunu bilim adamları da geldi, bulamadı. Hala evet, şöyle ben de yardımcı olayım arkadaşımıza. Gerisi yok.
Aşağı inmişler diğerleri. Geliyoruz, geliyoruz.
Yok yani. Buranın sonu yok.
Şimdi biz de aşağı iniyoruz şimdi.
Teşekkürler herkese.
Hadi gidelim gidelim.
Evet, hadi. Yani gerçekten yorucu bir yer. Böyle dağlardan taşlardan indik. Kolay inilen bir yer değil. Maceracı ekibimiz var bizim.
Evet, yukarıdan baktığımız baktığımız yere indik. Buranın en güzel görünen noktası burası. Yani aşağıya, aşağısı sonu görünüyor. Ee, aslında buradan bir şelale akıyormuş. Yani bulunduğumuz yer bir dere. Şimdi su akmıyor. Su olmadığı için böyle.
Böyle bir şekiller oluşturmuşlar.
beş, on, on beş, yirmi, beş, on, on
Tahmini
Yukarı.
beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz, elli metre civarında usta.
elli metre civarındaymış.
Bulunduğumuz yerden ama.
Bunu
Yukarısını saymıyoruz daha.
Evet, biz yukarıdan indik zaten arkadaşlar.
su burayı yara yara gitmiş herhalde. Ya da artık zamanla böyle mi oldu bilmiyoruz. Evet, görüntüsü mükemmel.
Evet, buradan aşağı inen daha şu anda kimse olmadı. Daha ilerisinin nasıl bir vaziyette olduğunu da bilmiyoruz. Çünkü
Burası e, ne kadar mesafesi var? Bilinmiyor hani.
yani ileriye doğru bir, bu,
Neresi, nereye? Baraja mı?
Nereye kadar gidiyor burası?
bir buçuk kilometre var.
Baraja gidiyor da.
Baraja kadar gidiyor böyle.
He.
Evet, burası baraja kadar gidiyor. Aslında buranın suyu aslında buradan akıyordu ama yer altına çekildi. Yer altından gidiyor. Şu an biz göremiyoruz.
Hmm. Ha.
Biz eskiden aşağıda gençliğimizde, çocukluğumuzda tamam bu şelalenin altına girerdik serinlemek için. Ya
Yüksek bir kayanın dibinden doğru yürüyoruz şimdi. Yine bir dar bir yerden geçiyoruz. Böyle suyun aktığı yer. Yürüyüşümüz devam ediyor. Biraz önceki yere inmek çok sıkıntılıydı. Çok yüksek ama burası da oraya benziyor. Dar bir vadiden yürüyoruz. Bak kayalardan su çıkmış. Oo. Burası da çok iyiymiş. Kayalar zamanla aşınmış galiba ya da oradan parçalar düşmüş. Rüzgarın etkisi olabilir. Ve yine çok dar bir noktasındayız. Evet, çok az da olsa su akıyor. Arkadaşım beni tutsun. Allah! Çıkamadım. <laughs> Bir de telefon olursa çıkılmaz tabi. Yukarıdayım ben. Bak bak yukarı bak. Buranın yüksekliğini göstermek için biraz yukarı çıktım. Ve arkadaşlar çok küçük görünüyorlar. Şöyle. Burası böyle sanki köprü gibi olmuş. Aşağıdan çok iyi görünmediği için buraya çıktım. Burada da böyle e, sarmaşık gibi şeyler kayalardan sarmış.
Koşalım burada biraz. Diğer arkadaşlar gitti. Onlara yetişeceğiz şimdi.
Usta.
Evet. Bugünlük gezimizi burayı bitirdik.
Çek.
Şimdi hedef yukarı doğru gidiyoruz.
Geziyoruz.
Şimdi geri dönüş yolundayız.
Bekle usta bekle. Ustam bekle. Heh, tamam ada gözüktü.
Hadi lan ne yapıyorsun?
Ana.
Eğer buradan geçmezsek başka yol yok. Mecbur buradan geçeceğiz. Şimdi sıra bende.
Paket büyük oldu muydu?
Ben de geçiyorum.
Boşa yattığımız yere beğenirsiniz.
Evet. Yürümeye devam ediyoruz. Şurada bir mağara var. Bizim geldiğimiz yer şu aşağıda görünen. Şimdi kanyonun başladığı noktaya geldik. Buralarda tabi yine defineciler hep kazmış. Burada tarihi yapılar var. Burada bir iz vardı, arkadaş söyledi şimdi. Şu şekilde. Bunlar da bu delik açılmış, muhtemelen insan yapımı. Bu şekilde bir şekil verilmiş. Burayı böyle şu şekilde şey yapmışlar. Şimdi aşağıda da bir yol varmış. Yani yol gibi bir şey, öyle tahmin ediyoruz. Tabi burayı kırmışlar. Şu zaten insan yapımı bir kesmeyle yapılmış şeyler. Buradan böyle şu bölümler aşağı doğru gidiyormuş. Şimdi burası hep kazıldığı için tabi bozulmuş. Bu aşağı karşıda gören dere, köyden gelen. Bu kanyon noktası şuradan başlıyormuş. Biraz önce gezdiğimiz yerler. Şimdi burada başka bir şey var mı? Arkadaşa sorayım. Ha, burada bir, evet, oyuk gibi bir şey var. Evet, burayı kazmışlar burayı.
Kazmışlar.
Kazmışlar. Burada böyle bir güzellikler var ama sağ olsunlar defineciler. Hiç boş bırakmamışlar, mahvetmişler. Evet, şimdilik bu kadar.